Değerli dostlarım, çok dikkat etmemize rağmen eşim de oğlum da Covid-19 hastalığına yakalandı. Yaklaşık temaslı olarak da 20 günden beri ben evdeyim. Eşiminki biraz ağır seyretti. Çünkü Covid-19 şeyinden sonra zatürreye döndü. Şimdi size zatürre tedavisi ve bitmeyen öksürük tedavisi konusunda ve bu Covid tedavileri konusunda tecrübelerimizi aktarmak istiyoruz. Umarım faydalı oluruz. Evet, Covid hastalığına yakalananlara genelde hepsine bu şekilde bir ilaç veriyorlar. Favicovir. İlk 2 gün 8-8, daha sonra düşüyor şeyleri. Bize ne verdi? Koraspirin verdi. Bir tane mide için Sandoz. Bu öksürük şurubu. Parol verdi. Ateş düşürücü, ağrı kesici. Bronşitler için Endostin. D vitamini. Normal yiyecekleri karıştırıyor. Ekmeğin üzerine karıştırıyor bu şekilde. Karın ağrısı ile ilgili şöyle bir ilaç. Ondan sonra solunumla ilgili Kordexa solunumla ilgili. Bu da C vitamini takviyesi. Bir tane de kan sulandırıcı iğneler var ama iğnenin kutusunu attım. Verilen ilaçlar bunlar. Normal zatürre, orta düzey zatürreye verilmiş, özel hastanenin vermiş olduğu ilaçlar.
Ciğerlerinizi çalıştırdığınızda bu şekilde baloncuklar açılıp içlerini kendi kendinize oksijen ve vücudunuzun salgılarıyla temizleyeceksiniz. Ayrıca yalandan bir elma topluyor gibi gerdirerek elma topladığınızda yalandan kaburgaların arası açılacak. Ayrıca secdeye varıp şu şekilde Uzanıp hafif kalçayı kaldırıp öksürdüğünüzde <coughs> akciğerin alt kısımlarındaki baloncukların havalanması ve kanlanması değişecek. O yüzden bunları yapıp da iyileşmeyen hastam yok. Akciğeri çok fazla tutulmuş bile olsa lütfen yapın ve yaptırın. Şifa olsun.
Evet, bunun ismi nebulizatör. Normal ben hava makinesi diyorum buna. Daha önce çocukların astım tedavilerinde kullanmıştım. İski olmayan içme suyunu, temiz suyu normal kaynatıyoruz. Kaynatıp soğuttuktan sonra kullanıyoruz onu. Onun hiç herhangi bir zararı yok. Doktora da danıştık zaten. Sadece eczanelerden saf su alırsanız onu doktora danışın. Bu sizi rahatlatıyor. Ciğerlerinizi, göğsünüzü rahatlatıyor. Takriben herhalde piyasada 300-400 liraya bu rakamdan şey bulabilirsiniz. İkinci olarak sizi rahatlatacak bir tedbir. Normal tereyağı ile hakiki bal, şey balı, kestane balı. Özellikle Rize Çayeli Senoz kestane balı çok yoğunluk oranı fazladır. Ben benim arkadaşlarımdan aldım. Mehmet Girit var. Mesela İsmail Akdağ var. Balcılık yapıyor bunlar. Murat Yılmaz var Nalbur Ümraniye'de. Bu arkadaşlarımızın onlardan bal aldım. Ve bu bal, kestane balı bayağı bir şey yapıyor. İkisini karıştırıyorum. Sıcak sıcak içiyorsun onu. Yalnız kaşığı değiştirin. Kaşığı derin çünkü kaşık sıcak oluyor. Rahatlattıktan sonra onu içtikten sonra içerken göğsünüz bir rahatlamaya başlayacak ve o sırada son makinesini kullanın. Son makinesiyle göğsünüzün orada bölgesini ısıtın, sıcak tutun. Çünkü sıcak tutmakta fayda var. Çok rahatlatıyor insanı. Diğer bir fayda da şeyden, ıhlamurdan. Ne yaptım mesela? Kaynamış bir çaydanlığına ıhlamur koydum. Ihlamurla beraber tarçın, zerdeçal, zencefil. Bir kez daha tekrar ediyorum. Ondan birer parça tarçın, zerdeçal, zencefil. Bunları kaynamış suya atıyorum, bekletiyorum. Beklettikten sonra normal bardağa koyuyorum. Bardakta limon ve bal takviyesi de, gene kestane bal takviyesi de yapıyorum ona. Bu da nefes almada rahatlatıyor. Bir başka durum, evinizde mutlaka Böyle bir limon sıkma, portakal sıkma makineniz olursa çok faydası var. Aslında bunu normal zamanlarda da kullanmak gerekiyor. Evde böyle daha modernleri var, daha kullanışlı olanları var, büfelerde var. Yani biz sağlıksız besleniyoruz. Gidiyoruz kolaları, fantaları, o tip şeyleri alıyoruz çocuklara. Aslında bu şekilde iyi makineler olsa normal portakallarımızı, limonlarımızı bir kış boyunca kullanmamız gerekiyor. Benim bu faydasını gördüm. Çünkü devamlı yani neredeyse çuval şeklinde aldım. Portakal, limon, mandalinayı. Hiç eksik etmeyin. Hiç eksik etmeyin. Ondan sonra bayağı faydası olacaktır. Çünkü vücudun takviyeye ihtiyacı var. Vücudun dirence ihtiyacı var. Direnç düşüyor. Yani özellikle bu hastalığı çekenler normal hastalık bittikten sonra bile yürüme noktasında, hareketlik noktasında eski enerjilerini kaybediyorlar. Yani bana bir şey olmaz demeyin. Bu farklı bir hastalık. O noktada dikkat edin. Tavsiye ediyorum. Bir başka ek şey de çay şekli de tarçın, zerdeçal. Tarçınla zerdeçalı burada karıştırmışım. Pardon, tarçın zerdeçal diyorum. Kekikle biberiye çayını. Evet, gördüğünüz kekikler biberiye çayı. Bunları yazın şeyden toplamıştık, Altınoluk tarafından. Kekikle biberiyeyi böyle kaynatıyorum. Limon da katıyorum ona. Kekik, biberiye, limon. Karıştıktan sonra bu sıcak çay tabii, ısınmış olan sıcak suya koyuyoruz bu şekilde. Daha sonra bunu süzüyoruz. Süzdükten sonra yine buna kestane balı eklerseniz çok daha vücut direncini artırmada faydası oluyor. Şifa olsun diyelim. Gayet güzel. Yani balgamı bir şekilde atabilmeniz lazım. Öksürük öksürük, sanki öksürdüğünüz zaman göğsünüz yerinden oynuyor. Göğsünüz orada değil şeyi geliyor insana. Onun bir şekilde balgamın atılmasında etkisini olması gerekiyor. Yani sizin mikropla savaşmanız gerekiyor. Yani bir resmen savaş alanıdır. Hem doktorların vermiş olduğu ilaçlar hem de sizin takviyelerle direncinizi arttırmanız gerekiyor. Moralinizi arttırmanız gerekiyor. Evet, ben bu Covid-19 ile ilgili yaklaşık 5 tane video yaptım. Bu videoları YouTube'da Atlas kanalında yayınladım. Bunları aynı zamanda bakanlığa da, Sayın Bakanımıza da gönderdim. Kamuoyuna da gönderdim. Bir kez daha bunlar üzerinde durmak istiyorum.
Bir kere okulların açılması noktasında iyi düşünmemiz gerekiyor. Çünkü 20 milyon okul öğrencisi var. İlk orta lise öğreniminde 10 milyon da üniversitelerde toplam 30 milyon var. Bu okulların açılması ve sınav işlemleri bütün aşılama işlemleri yapıldıktan sonra olması gerekiyor. Bu birinci şey. İkincisi, turistler serbest geziyor. Turistlere mutlaka aşı yapılması lazım ya da başka tedbir olması gerekiyor. Üçüncüsü, para cezası var mesela. Para cezası makul olması gerekiyor. Yani 3 milyon ceza, bir bakıyorsunuz, geçen televizyonlarda görüyorsunuz veya sosyal medyada yapılıyor. Yani bir kağıt toplayıcıya 3 milyon ceza veriliyorsunuz ama öteki taraftan cenazeye katılan insanlar var. Binlerce insan, kongrelere katılan insanlar var. Ne bileyim, toplu market açılışlarına katılan insanlar. Ona ceza vermiyorsun. Bu kamuoyunda, kamu vicdanını yaralar yani. Bu şekilde olmaması gerekiyor. Olması gereken nedir? Bir ceza olur. O nedir? 100 lira verirsin ceza. İkinci defa karşınıza çıktığı zaman 300'e çıkar. Üçüncüye 600'e çıkar, 900'e çıkar. Bu şekilde bir ceza sistemi olması lazım ve cep telefonuna bu uygulanması lazım. Çünkü biz cep telefonsuz yaşayamayız. Sosyal medyamız var, şu var, bu var. Mutlaka uygulanması gerekiyor. Yoksa şu anda cezalar kesiliyor ama bunlar affolacak düşüncesi var. Kamuoyunda tesiri yok. Bak bugün mesela sokağa çıkma yasağı vardı. Sokaklar cıvıl cıvıl. Biz evdeyiz. Bu şekilde olmaz tabii. Yine bir başka şey, AVM'ler ve marketler dolu. Buna bir çare düşünmek gerekiyor. Çok yoğun. Bir başka durum, kafelerde gençler kurallara maalesef uymuyor. Yani bir normal açıldığı zamanı gördük. Tamam, kafeci para kazanacak ama hiç tedbir yok, bir şey yok. Bir masa etrafında gençler, tonlarca gençler bana bir şey olmaz mantığıyla orada saatlerce oturuyorlar. Ondan sonra oluyor işte, bana bir şey olmuyor. Bak 20 günden beri ben evdeyim mesela, yani sana bir şey olmaz diye. Bir başka bir şey, memleketine yaz dönemi geliyor mesela. Memleketine gidecek olan insanlar var mesela. Bunların aşılanması lazım. Yoksa insanlara tutup tutup birden gönderirsek olmaz. Şu an itibariyle baktığımız rakamlar 543 bin hastamız var toplamda evde ve şeyde, hastanede. Dün ve bugün arada 10 bin 10 bin iyileşen var. Yani 20 bin kişi iyileşti dün ve bugün. Şu anda her gün fark olması lazım. İyiye gider. Sıkı tutarsak, yani bir ay gibi bir durumda sıkı tutarsak bu rakamı eski olan seviyelerine düşürürüz diye düşünüyorum. Yani 100 bin lira falan çekeriz. Aksi takdirde sıkı tutmazsak bu çok yoğun bir şekilde yayılıyor. Onun önünü alamıyorsunuz. Artık hastaneler bile tıkanmış oluyor. Buna herkesin duyarlılık göstermesi gerekiyor. Ben şahsen şu anda 20 günden beri evde olmamın faturasını öteki tarafta gittiğimiz zaman bu sorumluluk sorumsuzlara dan hakkımı isteyeceğim yani. Bunu herkes bilsin. Helal etmiyorum da hakkımı yani.